Aşkım ne oldu Kuzey? Kuzey. Ay Allah! Yardım edin.
Tamam dur.
Kuzey, Kuzey ne olur dur.
Yenge dur.
Kuzey,
Dur. Tamam enişte ama. Tamam.
Kuzey.
Tut gel buraya, buraya gel. Gel.
Ay Kuzey.
Ay Allah Yavaş.
Enişte.
Kurban olayım. Aşkım ne oldu? Ne oldu?
Kuzey.
Ölmüş.
Ne?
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 Kim?
Kim?
Feride.
Ne? Ne? Ah! Ne?
Yıldız.
Feride.
Yıldız sakin.
Ay, Feride. Feride.
Ay
Bir karışıklık neyin olmuştur belki ya?
Tabii canım. Kuzey, Kuzey. Yıldız bırakma kendini kuzum.
Dur. Ay Feride. Feride.
Yıldız sakin ol. Yıldız. Ay Allah.
Kuzey. Kuzey ne diyorsun Kuzey doğru mu?
Abla bir dakika. Eniştemin telefonu çalıyor. Telefon çalıyor.
Ay.
Tövbe estağfurullah. Feride arıyor. Alo?
Alo baba.
Eşhedü.
Baba ne oluyor?
Feride sen misin?
Poyraz sen misin? Babam nerede? Bir şey mi oldu yoksa? Babam iyi mi?
Kızım asıl sana bir şey olmadı mı?
Ne olacağım Poyraz? İftara gelmiştik Metelere.
Nasıl? Bir dakika sen yaşıyor musun şimdi? Ölmedin mi yani?
Ne ölmesi, ne diyorsun ya?
Feride yaşıyormuş. Feride hakikaten değil mi? Feride yaşıyor.
Oğlum dalga mı geçiyorsun sen?
Dur bir dakika.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Yok bak Feride babaya veriyorum. Bir dakika dur. Enişte konuş.
Feride.
Baba ne oluyor orada?
Aşkım yaşıyor.
Ay Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun.
Ruhi. Ruhi.
Yaşıyorum tabii baba. Neyden bahsediyorsunuz siz?
Kızım bir polis memuru aradı. Kızınız öldü dedi. Hatta naaşı Ordu Devlet Hastanesi'nde dedi.
Korktum arayınca gördüm korktum.
Babacığım Meteler'de iftardayız biz.
Kuzey ver kurban olayım. Feride.
Yıldız
yavrum kızım neredesiniz? Bak kurban olayım ha. Hiç kıpırdamayın, biz hemen babanla gelip sizi alacağız tamam mı?
Yok yok gerek yok. Biz bir taksiye atlar geliriz.
Tamam o zaman yavrum ha ne olur ha hemen gelin bak baban da ben de burada perişan olduk.
Tamam tamam geliyoruz hemen.
Tamam ha. Ay Allah'ım Allah'ım.
Ömrümden ömür gitti.
Allah'ım bu nasıl bir sınav ya? Dünyanın en mutsuz insanıyken en mutlu insanı oldum 5 dakikada.
Hadi olsun enişte bak gözümüz aydın valla yüreğimize indi hepimizin ha.
Ben size demiştim bir karışıklık olmuştur diye.
Uy.
Şu kalbim var ya. Gül gül çok fena oldu.
Uy, uy Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun kızımızı bize bağışladın. Kuzey. Uy. Uy Allah'ım.
Evet memur bey. Yani 2 saat önce öldü dediğiniz kızım sapasağlam yanımda oturuyor.
Naaşın üzerinden kızınızın kimliği çıktığı için yaşandı bu karışıklık Kuzey Bey.
Babacığım ben çantamı çaldırdığımda polise bildirmemişim de.
Aferin kızım. Memur bey, Feride herhangi bir kayıp için dilekçe falan vermediği için böyle bir durum olmuş. Biz en kısa zamanda halledeceğiz onu.
Yarın gelip ifade vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde cezai işlem uygulanması lazım.
Tamam efendim, biz yarın ifade vermeye geleceğiz. Sağ olun. Kızım gördün mü bak? Küçücük bir ihmalin bana evlat acısı yaşattı ya.
Babacığım çok özür dilerim. Ne desen haklısın.
Vallahi ömrümden 10 yıl gitti, gel buraya.
Ah şunların haline bakar mısın ya? Bakar mısın şunların haline? Az önce evlat acısıyla bağırıyorlardı. Şimdi evlat kokusuyla mest oluyorlar.
Ne demişler? Allah fukaraya önce eşeğini kaybettirir, daha sonra tekrardan buldururmuş.
Buradaki eşek sensin kızım.
Ya biliyorum babacığım, ben çok büyük eşeklik ettim. Gerçekten çok özür dilerim sizden.
Feride ya kan beynime sıçrasaydı.
Allah korusun Yıldız.
Aşkım.
Yıldız.
Yıldız abla aşk olsun ya. Bak üstüme gelmeyin artık lütfen. Çok büyük bir hata yaptım. Bir dahakine çok dikkat edeceğim, söz.
Ya ben şeyi anlamadım. Eğer ablam polisi arasaydı ben kimliğimi kaybettim diye, polis yine de bizi aramayacak mıydı?
Arayacaktı kızım ama kızınız öldü diye değil. Cansız bir bedenin üstünde kimliği bulundu diye arayacak.
Ha, anladım.
Ay vallahi bayılacağım şimdi, içim şişti. Şu konuyu kapatabilir miyiz artık? Kızlar şekerpare yaptıydım, getirdiydim. Hadi servis.
Şşt, kızım hiçbir yere gitmeyecek. Benim yanımda duracak. Cikcikler siz gidin yapın hadi.
Oh my goodness dad. Senin de bizim kıymetimizi anlayabilmen için 5 dakikalığına ölmemiz mi gerekiyor acaba?
Madem öyle biz de ölelim. Biz de ölelim hadi. Hadi ölelim madem öyle.
Şşt, tamam. Siz benim cikciklerimsiniz. Hepiniz aynı değerdesiniz. Gelin bakın buraya. Kamer, Poyraz. Hadi siz yapın servis.
Tamam abicim.
Kalk Kamer. Ben de sarılacağım.
Aa, kalk git lan. Manyak.
Oo Padano ne yapıyorsun ya? Önüne baksana.
Sana ne lan? Oğlum cennetime bakarken senden mi izin alacağım?
La elimi vernik diyorsun ya.
Abo, kusura bakma be ciğerim. Bileydim şöyle yüzüne doğru çıkardım yukarı doğru. Şuna bakalım. Bakma oğlum. Lan alo. Şşt. Neye bakıyorsun lan? Oğlum benim cennetim, benim özelim. Bakamam. Yasak biliyor musun?
Bilmiyorum. Allah Allah. Lan çekilsene önümden.
Ay.
Lan çekil.
Oğlum.
Çık. Lan çık önümden.
Tamam lan bak. Ha doyunca bak, bak bak. Ne yapak? Bize de gözlerini oymak düşüyor.
Ha sen benim gözlerimi oyacaksın ha? Oy. Hadi. Ha? Ha hadi. Hadi. Hadi.
Bak lan çakala bak, bak neler öğrenmiş.
Oysana. Kaptan orduyum ben öyle. Ha? Yapsana ne oldu? Yapıyordun. Hadi oy. Oysana. Ha? Yapamıyor musun? Yap.
Lan oğlum.
Ha?
Lan çek lan şu elini. Yetişmiyor ki.
Feride.
Berk.
Bu kim lan?
Berk. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gecikmedim değil mi?
Berk ne lan geğirir gibi.
Hayır, tam vaktinde geldin. Ben de hemen müziği ayarlamıştım zaten, seni bekliyordum.
Süper, süper. Hadi o zaman başlayalım yavaştan.
O gösterdiğin ısınma hareketlerini de yaptım.
<laughs> Süpersin Feride.
Baboş ben dayanamıyorum. Gidip kontrol edeceğim.
Dur dur ben de geliyorum.
Ah süpersin.
Selam aleyküm.
Selam. Ben Mete. Feride'nin arkadaşı.
Ben de en birinci, en has mukoiki murşidi arkadaşı Halil.
<clears throat> Bundan sonra derslere Berk'le devam edeceğiz.
Allah Allah. Niye? Ayşe Hoca'ya ne oluk? Ölük mü?
Yok, bu aralar çok yoğun. O yüzden Feride ile özel ben ilgileneceğim.
Özel.
Evet.
Özel diyor. Ne yapak? Ben de seninle özel ilgilenirim.
Anlamadım.
Halil.
<laughs> Yani ders alacağım özel.
Ben de dersini veririm.
Mete.
Yani ders alırım anlamında. Birlikte grup dersi falan.
Aslında ben sadece Feride'ye özel ders vereceğim. Sadece onunla ilgileneceğim. Okey?
Niye babuş? Biz özel değil miyik? Bizi adamdan saymıyor mu?
Yok canım ne?
<laughs> Ay Halil ya. Hep böyle şakacıdır biliyor musun Halil? Yani hep böyle çok güzel şakalar yapar bize. Biz de böyle hep beraber güleriz değil mi Halil? <laughs> Ya çocukları iyi hatırlattınız. Ben bir şey konuşacaktım sizinle. Kısa bir şey konuşacaktım. Bir dakika müsaade eder misin? Bir şey konuşacağım size, gelin. Ne yapıyorsunuz siz?
Siz mi? Bence beni karıştırma ya.
Mete bak hiç sıyrılmaya çalışma. Gördüm çocuğun elini nasıl sıktığını. Ne öyle gözdağı verir gibi konuşmalar falan. Derdiniz ne sizin benimle?
Kıskanıyoruz.
Kıskanıyorum.
Ay ben vallahi bıktım, gerçekten bıktım artık ya. Bana bakın. Eğer o pençelerinizi üstümden çekmezseniz bir daha benim yüzümü göremezsiniz. Anlıyor musunuz beni? Çekilin şimdi. Heh, müziği ayarlayabildin mi?
Ayarladım canım.
Hey tamam. Şu şarkıyı seçmiştik değil mi?
Canım mı diyor lan?
Evet şu. Evet.
Canım mı?
Şunu açalım.
Şerefime canım dedi.
Yok ya. Sen yanlış anlamışsındır.
Şimdi böyle. Şimdi biraz ağırlıkları hafifletsek mi ha? Yani başlangıç seviyesi için bu kadar yormayalım kasları.
Yok yok. Hayatımızda sanki hiç spor yapmadık
Ha? Ha, böyle. Aynen. Hay, devam minişim. Minişim ya. Dur bakayım.
Ay yok, devam edeceğim ben.
Ay ne devam etmesi minişim, bileğini burktun. Böyle olmaz. Ver şimdi ben bir bakayım ona. Heh. Şöyle biraz adaleyi rahatlatalım. Tutacağım. Evet. Şimdi bir saniye. Daha iyi misin?
Mükemmelim. Hepsi senin o sihirli ellerin sayesinde.
O sihirden değil. Ne yaptığını çok iyi biliyor çünkü. Suat Hoca'nın dediği kadar varmışsın. Aferin oğlum. Mesut ben.
Sağ olun hocam, memnun oldum.
Suat Hoca'nın teklifini düşündün mü? Girecek misin sınavlara?
Gireceğim hocam. Sertifikayı alıp hoca olacağım.
Çok sevindim. En doğru kararı verdin.
Hocam bakar mısınız?
Ben hemen geliyorum. Siz devam edin.
Minişim ver bir eline bakayım.
Sınavlara gireceğini keşke bana da söyleseydin.
Söyledim ya işte Minişim.
Hayır. Hoca gelip sormasaydı hiçbir şeyden haberim olmayacaktı. Ya senin için düşüncelerimin hiçbir önemi yok mu?
Niye böyle yapıyorsun Minişim? Bak okul yok, iş yok, güç yok. Ne yapayım öyle boş boş oturayım mı onu mu istiyorsun?
Hayır tabii ki ama...
Mine. Yani bak sevdiğim bir şey yapacağım. Ne olur anla beni.
Ya ben sana sevdiğin işi yapma demiyorum ki. Sadece... Ya çok göz önündesin, anladın mı? Kıskanıyorum işte seni.
Kimden neyden kıskanıyorsun anlamıyorum ki.
Ya geçen gördüğümüzde görmedin mi? Bak vallahi burası senin için tehlikeli bir yer. Burada seni yerler.
Mine, bak benim hayatım söz konusu. Benden her şeyi iste ama spordan vazgeçmemi isteme. Ya ben spor yaparak nefes alıyorum. Ne olur anla beni.
İyi. Madem öyle ben de burada çalışmaya başlayacağım.
Sen burada spor hocası olacaksın. Minişim sen daha 3 kiloluk dumbbell'ı kaldıramıyorsun. Nasıl yapacaksın?
Orası öyle. Ya hatta bu aletler ne işe yarıyor ben onu bile bilmiyorum ki.
Ya kusura bakmayın. Ne diyorsun? Sertifikanı alana kadar bizim yanımızda asistanlık yapmaya var mısın?
Varım hocam. Anlaştık.
Hocam, ben de burada çalışmak istiyorum. Yani hocalık dışında yapabileceğim bir iş var mı?
Aslında Nihal'le beraber dönüşümlü olarak sekreterlik yapabilirsiniz.
Süper, mükemmel. Ya sekreterlik tam olarak benim işim değil mi? Çok güzel oldu bu.
O zaman ikinize de hayırlı olsun.
Sağ olun hocam. Çok memnun oldum.
Sana da hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Minişim bir babana falan sorsaydın, yani hemen karar vermeseydin keşke.
Aa sen babamı bilmez misin? Çocuklarının kararlarına saygı duyan bir baba o. Merak etme o beni kırmaz.
Kuzey abi zaten bizim kafamızı kırmayı seviyor daha çok. <laughs> Dur bakayım, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Evet. Öndeki dolmuş.
Selam.
Ablacığım bu dolmuş kalkmayacak yalnız. Öndeki dolmuş kalkacak birazdan. İsterseniz boşuna beklemeyin diye diyorum. Öndeki dolmuşa binebilirsiniz yani.
Olsun, ben beklerim. Vaktim var nasıl olsa.
İyi.
Tanımadın değil mi sen beni?
Yok ablacığım vallahi kusura bakmayın çıkartamadım ben sizi ya.
Fulya ben. Saçlarımı boyattım. Biraz da ek yaptırdım. O yüzden çıkartamadın sen beni. Geçen sefer parayı verememiştim de borçlu kalmak istemem.
Aa evet. Evet. Yok ben alamam sizin paranızı ya. Kusura bakmayın. Geçen zaten kenafirim yarı yolda indirdi sizi. Ben hiç anlamadım vallahi niye yaptı ama onun adına da kendi adıma da özür dilerim sizden.
Sen niye özür diliyorsun? Senin bir kabahatin yok ki. O arkadaş fazla hararetliydi.
Öyledir. Benim kenafirim öyledir. Hem böyle öfkesini hem sevgisini böyle hep doruklarda yaşar.
Ne tarafa gidecektiniz? Rıza abi kalkıyor şimdi. O isterseniz Rıza abinin dolmuşuna binebilirsiniz.
Sen ne tarafa gidiyorsun? İstersen birlikte yeni yollar keşfedelim ha? Ne dersin?
Öyle yani. Yok. Benim yolum belli. Çok şükür. Gökçe'min, kenafirimin gözlerinden başka yol bilmiyorum ben.
Korkma korkma, şaka yapıyorum. Ben geçen sefer bilekliğimi kaybettim de acaba burada düşmüş olabilir mi diye sormaya geldim.
Allah Allah. Yani aslında temizledim ben dolmuşu ama hiç görmedim bileklik falan yani.
Belki biri bulmuştur, ne bileyim geri getirir falan. Eğer getirirse beni arayabilir misin? Benim için çok kıymetliydi.
Öyle miydi? Yani sanmıyorum ama eğer olursa öyle bir şey siz yazın numaranızı.
Ya uğraşma kağıt kalem bulmakla. Telefonu alayım ben.
Telefon. Buyurun.
Şoförüm, şoförüm, ben seni severim. Hemen hemen her gün durağına gelirim. Şoförüm, şoförüm, ben...
Tamamdır.
Bu kimle konuşuyor ya?
Ne diye kaydedeyim seni? Aa buldum. Şoför diyeyim en iyisi ha? Ne dersin?
Osman. Dümdüz. Dümdüz Osman diye kaydedebilirsiniz.
Yanındaki kim bunun?
Of.
Fulya değil mi bu benim dolmuştan attığım? Ne işi var bununla ya?
Memnun oldum Osman.
Anlamıyorum ki ne yaptıklarından.
Tamamdır, senden haber bekliyor olacağım.
İnşallah. İnşallah.
Daha sen çok haber beklersin Fulya Hanım. Ulan Osman, sen şimdi görürsün. Şimdi görürsün. Ben buna sorsam ne diyecek ki? Ya genafirim, benim gözüm senden başkasını görmüyor ki. Genafirim, yanlış anlayın, genafirim deyip duracak boş boş. Sakin olmalıyım. Sakin olmalıyım. İş başa düştü. Doğrusunu öğreneceğim. Ondan sonra patlatacağım seni şoför. Sen görürsün.
Ha bu uşak güzel oynar.
Feride de çok güzel oynuyor ama.
Hakikaten öyle. Oo. Oo.
Hemen kapmış ya.
La bizim kız da Eset'ten ondan aşağı değil ha.
Değil tabii ki de abi. Baksana şuna ne güzel dönüyorlar.
Oo, yatı dönüyor. Alkışlayalım. Hadi.
Lan gıllik. Şerefime bu manzara içimi acıtıyor lan.
O da bir şey mi? Benim resmen yüreğim sızlıyor.
Sen ne diyorsun oğlum? Ben burada komaya gir... Nefes alamıyorum lan. Lan oğlum nefes alamıyorum lan.
Beni çoktan entübe etmişler be Adanalı.
Lan oğlum senin dediğin laf mı lan? Ben burada üstüme toprak serdiler diyorum. Sen ne diyorsun Allah aşkına ya?
Ya Adanalı ben ölmüşüm, beni gömmeyi unutmuşlar be.
<laughs> Hareketlere. Lan oğlum biz burada birbirimizi yerken ha. Çocuk var ya Feride'yi kucaklamış götürüyor ha. Yanılıyor muyum?
Yanılmıyorsun bir Adanalı. İçimde kötü bir his var.
İçim yanıyor.
İçim kanıyor.
Yok yok bu böyle olmayacak. Bizim buna bir çare bulmamız lazım.
Bizim. İkimizin.
İkimizin tabii lan.
Emin misin?
Oğlum düşmanımın düşmanı benim dostumdur.
Düşmanımın düşmanı. Yani o da benim düşmanım. Ne yani Berk şimdi senin dostun mu?
Lan gevşek gevşek konuşma oğlum. Aç beynini lan. Düşmanımın düşmanı benim dostum.
Düşmanımın düşmanı. Ya buradaki denklemde bir sorun var Adanalı.
Lan başlatma denklemine gıllik.
Lan oğlum başlatma denklemine lan. Oğlum bizim bu Berk'in ayağını kaydırmamız lazım, anlıyor musun?
Uf, doğru söylüyorsun Adanalı. Da nasıl olacak o?
Olacak olacak, Allah'ın izniyle olacak. Sen var mısın yok musun onu söyle.
Varım be.
Senin Allah'ına kurban.
Oo.
Allah!
Yüreğim yanıyor.
Oğlum mideme ağrı girdi lan. Mideme vurdu. Elini ver, elini ver. Ne yapıyor bak hele. Ne yapıyor lan?
Çok kötü şeyler oluyor.
Lan ne kadar kötü olabilir.